Photoshop kursu sertifika hazırlama uygulamasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle herhangi bir etkinliğimiz neticesinde çocuklara vermeyi düşündüğümüz bir sertifika hazırlayacağız. Biz örnek olarak e, müzik dersi için bir sertifika oluşturmaya çalışacağız. Photoshop programımızı açıyoruz. Sertifikayı baskı alırken A dört kağıdını kullandığımız için dosyadan yeni dediğimizde üst köşedeki baskı seçeneğinden A dördü seçiyorum ve yönlendirme bölümünden de yatay olarak seçtim. Çünkü kağıdımın belgede yatay olmasını istiyorum ve karşımıza geldi. Sertifikalarda öncelikli olarak bir çerçeveye ihtiyacımız var. Yani ücretsiz kaynaklar bulabileceğiniz, çerçeveler bulabileceğiniz yerler var. Ben genellikle freepik nokta com internet sitesini kullanıyorum. Buradaki arama bölümünden de çerçeve diyerek Türkçe yazdım. Ama daha doğru yaklaşım olarak İngilizce aratmak daha mantıklı. Frame diye de aratabiliriz. Yani burada çerçeveler, farklı farklı çerçeveler göreceksinizdir. Bazı seçeneklerin üstünde taç işareti var. O paralı olduğu anlamına geliyor. Sadece free, yani ücretsiz olan seçeneği seçip sadece ücretsiz indirebileceğiniz seçeneklere bakabilirsiniz. Burada işte iki yüz sayfalık bir sonuç bulmuş. İşte next page, yani ileri sayfalar, ileri sayfalara giderek buradan kendinize uygun çerçeveyi bulabilirsiniz. Benim daha önceden hazırladığım çerçevem var. Bunları paylaşacağım sizlerle örnekleri çözerken işi kolaylaştırmak ve hızlandırmak için. Böyle bir müzik çerçevem var. E, bu çerçeveyi tutuyorum. Photoshop programının üzerine gelip bıraktığım zaman çerçevemi ekliyor. Şurada biraz beyazlık var. Onu Shift ile birlikte hafif dışarıya çıkartayım ki onu engelleyeyim. Buradan da çıkartayım, eşit olsun azıcık. Evet. Sonra da onayladım. Şimdi çerçevemi ekledim. Burada müzik çerçeve adında da zaten bir şeyim oluştu. Katmanım oluştu. Şimdi çerçevemin üst kısmına başlık ekleyeceğim. Ee, araç kutusundaki yatay yazma aracı seçeneğine tıklıyorum ve burada herhangi bir yere tıklayarak evet seçtim. Burada yazı tipimizi sol üst köşeden hangi yazı tipinde yazmak istiyorsak bunlardan seçebilirsiniz ama ben Arial, bilindik klasik Arial'la seçeceğim ve buradan da kalını seçtim başlık olarak kullandığım için. Evet, yazımızı seçiyorum. Bütün harfleri büyük olacak şekilde yazayım. Canik Hasköy Ortaokulu. Evet, bu ortada, yani sola hizalı, ortada ve sağa hizalı seçeneklerinden ortada olmasında başlıklar için özellikle önemli. Şimdi yazımı yazdıktan sonra şöyle sürüklüyorum. Evet, şu pembe dikey çizgiyi görüyorsunuz. Bu sayfayı ortaladığım anlamına geliyor yatayda. E, ve ben bunu şöyle bırakıyorum. Yani birazcık belki aşağı doğru çekebilirim. Onu sonradan da ayarlayabiliriz. Benim yazımın frame'i burada gözüküyor. Şimdi bir altına da bunun ne belgesi olduğunu yine bir başka yazı aracıyla tıklayarak getireceğim. Evet, tıklıyorum. Bu sefer teşekkür belgesi, yine büyük harflerle teşekkür belgesi yazdım. Bu teşekkür belgesi yazımın birazcık daha büyük olmasını istiyorum tabii ki. Buradaki kısımda elli yapsam, şöyle taşıma aracımdan biraz getireyim ve ortalayayım. Biraz aşağıya getireyim. Evet. Fena durmuyor. Ama şu yazıyı belki birazcık büyütebilirim diyorum. Seçme aracımı tıklayayım. Şöyle. Evet. Burayı otuz yapayım. Şimdi hizalamalarını, bu hizalanmış durumda. Şu teşekkür belgesi frame'imi seçeyim. Bunu da hizalamasını kontrol ettim. Evet, bu da hizalanmış durumda. Fakat bu teşekkür belgesi yazısının arkasına daha farklı gözüksün diye bir resim ekleyeceğim. Bunu kursta yapmıştık. Şöyle bir fon ayarladım. Kırmızı fon. İçerisinde küçük küçük müzik notaları var. Hani bu ders için ayarladım bunu. Şöyle biraz küçülteyim. Şu yazı kadar. Şu arka tarafa koyayım. Tam yazının olduğu tarafa doğru yerleştirdim. Onayladım. Yani yazıyı taşması önemli değil. Önemli olan bu teşekkür belgesi yazısına uygulayacağım için onun bir üst katmanında durması gerekiyor. Ve ben şimdi bu yazı fon resmimin üzerinde mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve kırpma maskesi oluştur diyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi benim e, teşekkür belgesi yazım e, kırmızı fon rengiyle ve arka içerisinde minik minik notaların olduğu bir görsel yazı haline geldi. Hani birazcık düz bir renk de verebilirdim. Bir kırmızı rengi veya başka bir renk. Ama birazcık daha e, çeşitlendirmiş olduk. Şimdi bu teşekkür belgesi yazım, fonum ve e, Hasköy Ortaokulu üstteki yazımı şu sağ alt köşede yeni bir grup oluştur diyerek buraya işte üst başlık diye bir Üst başlık diye bir kısım oluşturdum. Şimdi bunların hepsini şunu seçtim. Kontrol tuşuna bastım. Kontrol tuşuna bastım. Ee, bir elim klavyedeki C T R L tuşundayken mouse'la birlikte seçmek istediğim e, katmanları tek tek seçtim ve üst başlık üzerine geldiğimde böyle turkuaz renkli bir dört tarafı çevrili seçenek oluşuyor. Seçtim, içerisine attım ve bunu kapattım. Bu benim düzgün durması için e, grubun içerisine oluşturdum. Şimdi buradan seçip yani şöyle daha istediğim gibi ikisini birlikte hareket ettirebilirim. Evet, şimdi logolarımı ekleyeceğim. Okulun logosunu sağ üst köşeye ekleyeceğim. Milli Eğitim Bakanlığı logosunu da sol üst köşeye ekleyeceğim. Evet, resmimi buradan görüyorum. Evet, okulumuzun logosu burada. Sürüklüyorum ve sayfanın içerisine bırakıyorum. Evet, logomuz tabii ki kendimizin köşelerden köşelerden şöyle uygun şekilde büyütüp onaylayayım. Ee, birazcık e, zoom seçeneğini tıklayarak şuraya biraz geleyim. Tekrar taşıma aracına geleyim ve şöyle bir belirleyeyim. Mesela şu, birazcık daha küçük, küçültebilirim. Evet, şöyle onaylayayım ve tekrar büyütecime tıklayarak ekrana sığdır diyorum. Görüyorum nasıl gözüküyor. Birazcık daha belki küçülmesi gerekebilir. Küçültebilirim. Evet, şöyle Ö harfinden bir e, şey aldı. Biraz büyüteyim. Tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Yani nasıl duruyor diye. Evet, şöyle şimdi birazcık şöyle bir yere bıraktım. Evet, logomu yerleştirdim. Hasköy Ortaokulu logosu olarak burada gözüküyor. Diğer logomu alacağım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın logosunu aldım. Ama bu biraz büyüktü. Tabii ki küçültüyoruz. Problem yok. Bunu aldım. Şimdi burada, şurada, evet, bakın dikkat ederseniz bu logonun tuttuğumda karşıdaki Hasköy Ortaokulu logosunu hiza aldığını gördüm. Yani üstten eşit seviyedeler. Şimdi alttan tutuyorum ve küçültüyorum, küçültüyorum, küçültüyorum. Ta ki diğerinin alt kısmına değene kadar. Onaylayayım bir. Evet, bu aslında şu anda eşit boyda olduklarını gösteriyor ve bunu birazcık şöyle getireyim kenara. Bakın çizgi çiziyor. Şöyle nereye olabilir?
Şöyle bırakabilirim. Evet, logolarımı bu şekilde yerleştirdim. Ee, bu logoların neticesinde şu alt tarafa bir tane yazı yazacağım. Tekrar yatay yazım aracıma geliyorum. Fakat burada direkt tıklamayacağım. Bir alan belirleyeceğim, yazı yazacağım. Mouse'un sol tuşuyla şuradan istediğim bir yerden, şuradan diyelim ki istediğim bir yerden mouse'un sol tuşuna basılarak elimi sol tuştan çekmeden şöyle ortalayayım. Bu logonun ortası. Sol taraftaki logonun ortasından başlatıp sağ taraftaki okulumuzun okulun logosundan başlayarak böyle bir hiza aldık. İçerisine bir yazı yazıyor. O çok önemli değil. Biz onu sileceğiz. Evet. Şimdi sildik. Buraya kendimiz e, bir yazı yazalım. İşte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, eğitim öğretim yılında okulumuzdaki koro faaliyetlerine faaliyetlerine katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz. Bu yazıyı tabii ki küçülteceğim. yirmi diyeyim. Bu kadar kalın olmasın. Şöyle birazcık daha kal şey olsun. Başka font da seçebilirim. İşte mesela şöyle bir font da seçebilirim. Diyelim ki şöyle bir font da seçebilirim. Şurayı küçülteyim. Şöyle bir font da seçebilirim. Ama ben hani şurayı normal Arial font olarak kullanacağım. Tabii bu yazım şu anda burada duruyor. Şu sağ köşedeki karakter bölümündeki paragraf kısmına gelerek iki yana yasla ortala kullanacağım. Yani pardon, sola yasla ortala kullanacağım. E, nokta koyayım buraya. E, birazcık buraya açayım. Başarılarınızın devamını. Ben şu anda rastgele yazdım. Bu tamamen sizin kendi o anki ihtiyaç metninize göre bunu düzenleyebilirsiniz. Bunu alayım. Şöyle biraz aşağıya getireyim. İki logodan hiza alarak biraz aşağıya getireyim. Şu üst tarafa bir isim yazacağım. Tıkladım. Ve şöyle, evet, bu sefer e, yirmi beş Arial kalın. Evet. Mesela ne diyelim? İşte hani diyelim ki Koray'a e, Koray'a diyelim işte Ahmet Hoca'nın ismini yazalım. Ahmet Ana Kök. Evet. Buradan birazcık otuz yapsam yazıyı yine ortaladım. Hatta belki belge verdiğiniz için ne bileyim, evet, şöyle de yapabiliriz. Bu hani ben şu anda hızlı bir şekilde ayarlamak için yapıyorum. Evet, ortaladım. Burada bu kısmımızı oluşturduk. Hatta şurada tabii ki biraz evet, biraz boşlukta oluşturmuş olalım. Şimdi son olarak şu alt taraflarda e, imza bölümlerini oluşturacağım. Tekrar tıklıyorum yazı aracıma. Burada e, tıkladım. Evet. Burada tabii ne yapabiliriz? E, kurs öğretmeni ya da ders öğretmeni işte Ahmet Anakök. Burada tabii Ahmet Hoca'nın ismini yazdığımız için işte üst tarafta doğal olarak kendi adımı yazmam daha mantıklı olacak sanırım. Evet, ortaladım. Yazıyı ortalamayı unutmuşum. Şöyle hizayı aldım. Evet. Buradaki yazımıza gelelim. Böyle şurayı hizalayabilirim. Bittiği yeri. Şimdi tekrar şuraya yeni bir ders öğretmeni ve bunu birazcık aşağıya alıyorum. Hatta büyüteç simgesine tıklayarak büyüteyim.
Evet. Şöyle klavyedeki yön tuşlarıyla da ince hareket ettirme gerçekleştirebiliriz. Şurada yazdık. Hatta ismi birazcık kalın olmasını da sağlayabilirim. Evet, bunda ortalama. Bunları or-, yazıları ortalarsak hizalama açısından işimiz kolaylaşacak. Bunu da ortalayayım. Evet, şimdi şu ikisini birlikte seçiyorum. Sağ taraftaki katman bölümünden ve şöyle getiriyorum. Şuraya koydum. Evet. Şimdi buraya bir grup oluşturacağım. Seçtiğim, yani o katmanları seçtiğim için ve gruba tıkladığım için otomatik içeri attı zaten. Şimdi buraya diyelim ki ders, ders öğretmeni diye bir grup oluşturdum. Beraber bu grubu seçtiğimde beraber hareket ettirmek için. <coughs> Pardon. Bu grubun üzerinde sağ tuşa tıklayıp grubu çoğalt diyorum. Grubu çoğalttım. Bu sefer de işte okul müdürü diyeyim. Sağ tarafta da evet, şimdi burada taşıma aracımı seçiyorum. Seçili zaten. Şöyle bakın aynısını aldım. Böyle karşıya götürdüm ve hizayı verdim. Evet. Şimdi burada yatay yazım aracına tıklayarak buradaki ismimi değiştiriyorum. Evet. Şurada ders öğretmeni katmanını seçeyim ve buradaki yazıyı değiştireceğim. Evet. Evet, bitti sayılır. Son bir rötuş yapacağım. Burada şu hem okul hem de ders öğretmeni seçip taşıma aracını alarak biraz aşağıya alabilirim. Ee, yazı boyutlarını düşürmeyeyim. Böyle kalsın. Şimdi şurada e, yazım var ve burada da metnim var. Bunu da alıp şöyle şu yazının yanına koyayım. Bunları da içine taşıdım. Ve buna bir isim vereyim. Ee, ana metin, ana yazı. Evet. Bunu da seçtiğim zaman e, Şöyle içerisine attım. Evet. Şimdi bunu seçtiğim zaman araç kutusuna taşımayı alıyorum. Şöyle biraz hani mesafeye bakıyorum. Evet. Yukarıdan mesafem aynı. Aşağıdan mesafem aynı. Ya da şöyle kendim göz kararı bir hareket oluşturayım. Evet. Şimdi son olarak bir e, klasörümden okulun logosunu tekrar alıyorum. Okulun logosunu geliyorum. Buraya bırakıyorum. Ve orta alanda sayfanın şu beyaz görünen alanı kadar büyütüyorum ve onaylıyorum. Tabii ki bu resmimi en aşağıya taşıyacağım sürükleyerek şöyle arka planın hemen üstüne şöyle taşıyacağım. Ama tek başına bu yeterli değil. Bu Hasköy Ortaokulu büyük logom varken opaklık kısmından da çift tıklayarak kaç yapalım? Hani kendimiz gözlem on iki diyelim. Evet. Bakalım. Evet. Birazcık daha silik yapabilirim belki. on diyelim. Kendiniz onu ayarlayabilirsiniz. on beş derseniz hani size nasıl, ama çok ortada gözükür olması doğru olmayacaktır. Hani biraz silik, varla yok arasında bir şey olduğunda evet, böyle bir tablo oluşturmuş, bir belge oluşturmuş olduk. Şimdi dosyadan kaydet diyerek mesela bilgisayarıma kaydedeceğim. İşte masa üstünü seçeyim. Evet, bu belgemin adını işte Servet Can Sertifika, Servet Can'a vereceği için Servet Can sertifika olarak kaydediyorum. Evet. Şimdi bu kaydettiğim dosya benim tabii ki P D F dosyam. Yani çalışma dosyam. Ama bir de bunu baskı halinde alacağım. JPEG olarak kaydedeceğim bir dosya var. Dosyayı farklı kaydet deyip geliyorum. Şuradaki kayıt türü kısmından JPEG'i seçtim. Şuradaki kopya yazısını sileyim. Evet. Kaydet diyeyim. Ve tamam diyerek dosyamı, sertifikamı oluşturmuş oldum. Bakın JPEG olarak tıklayayım. Evet, şöyle bir sertifikam olmuş oldu. Yani bu yazıyı hani değiştirebilirsiniz. Ben hani basit bir şekilde hemen hazırlamak için uyguladım. Evet, herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.